Merhaba arkadaşlar, E D Koçluk kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Yunus var.
Evet.
Bugün Yunus'la biraz sohbet edeceğiz. Siz de bu sohbete ortak etmek istedik. Öncelikle Yunus'u bir tanımak istiyorum.
Ee, merhabalar hocam. Tabii kanalınıza <laughs> yeni yayın hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, ben Yunus Emre Gökçan, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim diyebiliyorum artık hocam yerleştirme sonuçlarıyla birlikte.
Ne kadar güzel.
Ee, çağırdınız geldik hocam. Soruları siz soracaksınız, cevapları biz vereceğiz.
Ne kadar güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah yeni hayatında, yeni mesleğinde diyelim. Şimdi Yunus, biliyorsun ülkemizde bir e, sınav furyası var sürekli olarak. İşte K P S S olur, Y K S olur, adı her ne olursa olsun sürekli olarak bir e, sınavla mücadele ediyor bizim insanlarımız, vatandaşlarımız diyoruz.
Evet hocam.
E, sen de bu sınava iki defa e, <laughs> girmiş.
Gazi olarak
E, evet, birisinde gazi diyelim, birisinde artık nasıl isimlendirirsen orayı sana bırakalım.
kazandık artık ya sonuç.
E, iki bin yirmi bir Y K S'de girdin, istediğin sonucu elde edemedin ve dedin ki ben mezuna kalmak istiyorum, tekrar hazırlanacağım.
Eyvallah.
E, iki bin yirmi iki Y K S'de istediğim bölümü kazanacağım dedin. Şimdi bu süreç böyle söyleyince çok basitmiş gibi görünse de elbette çok basit bir süreç değil.
İki senelik bir süreç aslında.
Burayı biraz bir konuşmak istiyorum.
Aynen.
Öncelikle kaç bindeydin? iki bin yirmi bir Y K S'de sıralaman kaçtı? E, bu arada e, hani ben biliyorum ama <laughs> izleyenler bilsin diye işte eşit ağırlık öğrencisi misin diyelim, hani oraları neyle başladın, nasıl gittin, buraları biraz bir anlat bize, bir dinleyelim.
Söyleyeyim hocam. Şimdi hocam alan olarak aslında baktığımızda lise hayatına dönmemiz gerekiyorsa sayısal gibi hazırlandım onuncu sınıfa kadar. Alan seçerken dedik ki vasat bir sayısalcı olacağımıza biz bir böyle hani alanında iyi bir eşit ağırlıkçı olalım. Ee, sonrasında da zaten eşit ağırlık alanında çalışmaya başladık. Ee, ben on birinci sınıfın ikinci döneminde başladım aslında. Hani tam anlamıyla baktığımız zaman pandemi vesaire girdi. İşte yirmi gazileri oldu. Biz o ara işte ders çalışmaya ısınıyorduk vesaire. Ee, sonra yirmi bir dönemiyle zaten sınava çalışmaya başladık. Ee, ben şöyle, ben aslında kendimi farklı literatürde görüyorum. Çünkü benim çalışmayla bir sıkıntım yoktu iki bin yirmi birde. Ben kaydırma yapan bir insanım. Ve çok kararlı bir mezuna kalış sürecim vardı. Biz sıralamayı gördüğümüzde bir arkadaş topluluğumuz var. Hepimiz hani iyi yerlerdeyiz. Şu an özellikle son iki arkadaşla birlikte, benle Yasin kamera arkasında, onunla birlikte biz e, yerleştikten sonra bizim arkadaş grubu bayağı böyle çetrefilli güzel yerlere yerle-, yerleşti. E, o sonuçlarımız geldiğinde ben e, eşit ağırlıktan, hani onun öncesinde büyük konuşma furyaları vardır ya hocam, sınavdan çıktım işte ben şu kadar yaptım, şu kadar gelir, en kötü şu olur. Ben en kötü diyordum hani elli bin. Gelir iki bin yirmi birde elli bin üstünde gelirse zaten hiç dedim tercih yapmayacağım. Hemen e, mezuna bırakacağım, ona göre hazırlanacağım vesaire derken sonuç geldi. yüz otuz yedi bini gördük. Bayağı bir şok oldum tabii, ilk inanamıyordum çünkü kendimi o e, seviyede bir öğrenci görmüyordum. Sonrasında e, Dedim ben kalacağım. Bu böyle. Yani ben kararlıyım çünkü hukuk alanında görüyorum kendimi. Farklı bir alanda görmüyorum. Ki hani biliyorsunuz yirmi birde sıralamaların kaymasıyla psikoloji vesaire de gelebilecek tarzdaymış. Ama ben hiç tercihte bulunmadım. Ee, ondan sonrasında da dedim ben kalacağım. Kaldım. Çok da mutluyum. İyi ki de kalmışım dediğim bir sene oldu. Ama bu şöyle ürün yerleştirme olmasın. İyi insanlarla karşılaştığım için iyi ki kalmışım dediğim bir sene oldu. Ama eğer ki alan hakkında, eğer sıralamaları bence bana sorarsanız e, alanlarını değiştirecek tarzdaysa ben mezuna kalmayı öneririm. Kendilerini o alandan başka bir yerde görmüyorlarsa kesinlikle mezuna kalmaları lazım.
Şimdi şurayı birazcık hızlı geçtim. Ben orayı bir açmak istiyorum.
Evet.
İlk sonuçları aldın, istediğin gibi gelmedi. Tabii ailenle birlikte öğrendin büyük ihtimalle veya sen öğrendin, ailene e, söyledin, açıkladın.
Evet.
Hani onların tepkisi neydi, senin tepkin neydi, bu nasıl bir psikolojik durumdu?
Hocam benim <laughs>
Öncelikle burayı bir açalım. Çünkü bu durumu yaşayan veya yaşama ihtimali olan ya da hemen bu yıl işte birkaç ay öncesinde yaşamış birçok arkadaşımız var.
orada şöyle bir olay var. Evet.
Hani onlar da bu sürecin sadece kendi başlarına gelmediğini, birçok kişinin başına geldiğini, hani aşılamaz bir durum olmadığını, tekrardan sınava hazırlanmanın anlasınlar istiyorum.
İlla ki tabii.
Orayı biraz açarsan.
Hocam hemen açayım. Ondan önce de mezuna neden kaldığımı da konuşalım. Ee, şöyle ben o gün işte sınav açıklandı. O zaman yirmi altısı yirmi yedisi tarzı bir tarih, yirmi beş Temmuz mu öyle bir şeydi. Ee, sabah kalktım hocam. Sabah yani benim telefon susmuyor tabii. Arıyorlar falan. Ben dedim ki bir Konya'dan bir arkadaşım var. O arıyor beni. Dedim herhalde Aksaray'a geldi ama nasıl uykum var diyor. Açmıyorum <laughs> telefonu, uyuyakalmışım diyeceğim. Sonra açtım, dedim sınav açıklanmış dedi bana. Dedim öyle mi, hemen bakayım falan. Ben girdim, on iki bin görüyorum sıralamayı. <laughs> on iki bin dedim. Abim karşımda, o da yeni uyandı falan. Dedi kaç? on iki bin abi dedim ama benim uyanamamışım yani. Dedi dikkatli bak bak hani şey var çünkü yeni uyandın. Hani kendin değilsin, yakınlaştır falan bak. Bir yakında altı haneli çıktı hocam. <laughs> Sonra dedim ki ben yüz otuz gördük. Biz bırakalım. Ee, şöyle hocam, e, babam çok gitmemi istiyordu ilk sene. Açık konuşmak gerekirse. Ama e, abim ve annemin desteği çok fazlaydı. Onlar çünkü e, yapabileceğimi biliyorlardı. Özellikle abim çok şahit oluyordu zaten. E, çünkü aynı odayı paylaşıyoruz ve nasıl ders çalıştığımı o görüyordu kendisi. E, babam gitmemi istiyordu. Hatta İmam Hatip çıkışlı olduğum için bir ilahiyat tercihinden yana şeyler oldu. Tabii güldük. Bu sene de Necmettin Erbakan'ın ilahiyatta göreceğiz hocam. <laughs> Hukuk derslerini. E, fakülte olmadığı için. Şöyle söyleyeyim. E, şimdi aile ikiye bölünüyor öyle bir durumda. Belki başka e, arkadaşlarımızın ailesi dörde beşe de bölünebilir. Aile sayı, yani kişi sayısınca fikir çıkıyor ortaya. Ama e, abim ve annemin desteğiyle ben dedim mezuna kalmak istiyorum.
Ama gene de dediler hani gidebileceğim bölüm varsa bak. Ben uluslararası ilişkilere bakmıştım. Hukuktan ziyade yapabileceğim başka bir alan olarak gördüm. Ama hiç çekmedi yani beni. Yıldız Teknik düşünecektik. Ama hiç çekmedi yani. Çünkü alanda bir hareketlilik yok. Benim istediğim o hukuk fakültesinin vermiş olduğu güven yok. O yüzden dedim ki ben hani evet bu tip yerler geliyor ama hiç dedim tercihte bulunmak istemiyorum. Hani ailemin de dediğim gibi annemle <laughs> abim arkamda durunca diğer tarafı devirdik gibi oldu biraz. İyi ki de devirmişiz yani. Şu an daha mutluyum yani en azından. Daha yapabildiğimi gösterdim en azından. <laughs> Babama kendimi kanıtladım hocam.
Ne kadar güzel. Şimdi şu an başardığın için hani gönül rahatlığıyla konuşabiliyorsun ama o dönem için ister istemez e, hani buna ben bir kumar diyorum eğitimci gözüyle, mezuna kalma kesinlikle bir e, kumardır.
İlla ki tabii. Öyle.
Hani kalacak arkadaşlar da iyi bilsin ki büyük bir kumar oynuyorlar. Hani bu kumarda kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama şöyle de bir şey, e, kazanma ihtimalini artırmak da öğrencinin elindedir her zaman için.
Öyle. Evet.
Hani illaki bu süreçte e, acaba mı? Yani gitse miydim? Yani ya daha iyisini yapamazsam işte ailemin yüzüne nasıl bakarım veya kendime bunu nasıl açıklarım dediğin anlar olmuştur. Hani sen de biliyorsun bir sınav öğrencisi için en önemli şeylerden birisi bu süreçte motivasyon. Hani kendini nasıl motive ettin veya seni kim motive etti bu süreçte? Hani birazcık da burayı konuşalım.
Anlatayım hocam. <clears throat> Şimdi şöyle hocam. Ee, mezuna kalmayı zaten kafaya koyduktan sonra belirli şartları var bunun. Öncelikle kendi mentalitenizi sağlayacaksınız. Yani çalışmaya hazırlık vardır. Benden daha iyi biliyorsunuz zaten. O çalışmaya hazırlığı eksiksiz yapmak sizi zaten ilk kırılma anına kadar götürüyor. Ben şöyle sekiz ay hatta dokuz aylık bir süreç olarak ele alırsak mezun senemi, sekiz ay boyunca hiç de şey demedim yani. Keşke gitseydim muhabbeti olmadı. Ama o son ay laneti, Allah belasını vermesin. O yani gerçekten çok sağlam bir e, psikoloji isteyen bir dönem. Çünkü şöyle oluyordu. E, gece uyku tutmuyor, kalkıp integral çalışıyordum hocam. Böyle bir durum vardı ortada. E, uyuyamıyorum stresten, iki üç gün falan zaten kuruma da gelmedim. Böyle kimsenin telefonunu açmıyorum falan. İyice kafayı böyle tırlattığımız dönemler oldu. Ama burada nasıl kendimi motive ediyordum? Ee, hocam şimdi benim gördüğüm yani kişisel gelişimde de şöyle olaylar var. Önce bir insanın kendi e, motivasyon dengesi olması lazım. Şimdi zaten biz e, kurumda olduğumuz için bir rehberlik desteği aldık. Ve o rehberlik hocamızın bir motivasyon durumu vardı. Haftadan haftaya değişiyor. Mesela bir gün acı motivasyonla başlatıyor size haftaya. E, o onun dengesi çünkü ona göre bir sağlıklı bir denge kuruyor. İşte ben burada kişisel dengeden bahsediyorum. Motivasyonun kişisel bir dengesi olması lazım. Ben şöyle yapıyordum. Mesela e, işte hocamız bize biraz acı motivasyon verirse o gün ben e, kendime daha pozitif motivasyon eklemeye çalışıyordum. Eğer e, gerçekten pozitif anlamda bir e, motivasyon aldıysam da o zaman da ben kendimi biraz hırpalıyordum. Hani olmadı bak şöyle, tamam öyle diyorlar ama bu şekilde olmaz vesaire gibi. Benim en büyük motivasyon kaynağım da şeydi hocam.
E, kurum ve ev arası ben yürüyerek geliş gidiş sağlıyordum. Orada tek başıma konuşmak. Yani ben hep şunun hayalini kurdum gerçekten de. Başında da söyledik videonun ama e, bla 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 hukuk fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Bu lafı doldurmaya çalıştım hep ve e, şu an bunun başarmanın mutluluğu var. Evet, Necmettin Erbakan Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim diyebiliyorum. E, kendimi motive ettiğim bir başka durum buydu ve sürekli kendimle konuştum. Yani durum değerlendirmesi, analiz, sürekli kendimle o gidiş gelişlerde, hatta birkaç kez insanların böyle deli gibi baktığını biliyorum hani. Hatta artık utanıyordum, şey yapıyordum, telefonunu kimse aramıyor ama açıyordum ve sanki telefonla konuşuyormuş gibi devam ediyordum. Bu benim en büyük motivasyon kaynağım aslında rehberlik desteğim olduğu kadar da kendimle aramdaki muhabbetti hocam yani. Kendimle çok hasbihal ediyordum.
Yani o zaman şöyle toparlayabiliriz. <laughs> E, İlla ki <clears throat> motivasyonumuzun düştüğü anlar olabilir sınav sürecinde. Hani yıprandığımızı, işte bittiğimizi, acaba mı dediğimiz anlar olabilir.
İlla ki yani.
Ama burada e, dışarıdan destek alsak bile bizi motive eden yegane şey kendimiz olmalıyız.
Öyle hocam. O dengeyi.
Yani ne kadar e, dışarıdan bir destek alsak da iç motivasyon yeterli olmadığı takdirde dışarıdan zaten hiç kimsenin yaptığı motivasyon faydalı olamayacak. Böyle de toparlayabiliriz.
Öyle hocam.
Şimdi Yunus, bir soru daha sormak istiyorum. Tabii daha yayınımız inşallah devam edecek.
Evet, buyurun hocam.
<laughs> Biraz daha videoyu uzatmak istiyorum ben olabildiğince. Şimdi mezuna kalan, e, mezuna kalan ne güzel.
Vallahi çok zevkli oluyor hocam. <laughs>
Mezuna kalan öğrencilerimizde şöyle soru işaretleri var. Acaba işte en baştan mı başlamalıyım? İşte hangi kaynakları çözmeliyim? Kesinlikle burada hani bir e, reklam yapmayacağız, marka söylemeyeceğiz, işte yayın söylemeyeceğiz.
Reklam yok.
Herhangi bir öyle bir şeyimiz olmayacak.
Kalıp üzerine gideceğiz. Kolay, orta, zor. Evet.
Evet, öyle söyleyeceğiz. Öncelikle şunu merak ediyorum ben. Şimdi bir süreç var. Bir yıl boyunca sınava hazırlanmışız. Yoğun bir maratondan çıkmışız. Elbette ki bir ara verdin. Ara verdin, ondan sonra tekrar çalışmaya başladın.
Yani.
Bir de onun mental hazırlığı oldu ister istemez, az önce bahsettin zaten. Peki en baştan mı başlamalı? Yani sıfırdan hiçbir şey yokmuş gibi mi? Yoksa ya ben şunları biliyorum, işte şu konuları işte yüzde elli oranında, şu konuları yüzde yetmiş oranında, şunları işte örnek veriyorum yüzde yüz oranında biliyorum şeklinde bir sınıflamaya mı gittin? Şimdi biz eğitimci olarak bunun doğrusunu birçok kez söylüyoruz ama e, öğrencilerimiz e, bu süreci bizzat yaşamış bir öğrencinin ağzından duymayı istiyorlar.
Evet.
O yüzden ben burayı senden bir dinlemek isterim.
Ben şimdi şöyle hocam. Ben mezuna kalmayı artık net bir şekilde kararı verdiğimde tercih listesi oluşturmadıktan sonra oturdum, dedim ki biz bu işi bir oturalım bakalım, bu mental hazırlığımızı nasıl yapacağız? Aynı dediğiniz gibi neye nasıl çalışmamız gerekiyor? O yüzden benim şöyle kalıp bir ifadem var. Bence mezun senesi diye ayırmamak lazım. Yani mezunlar için söylüyorum. Çünkü on ikinci sınıfta çalıştığınız bütün konuların çoğunu hatırlıyorsunuz zaten. O yüzden ben ilk başta şunu yaptım. Ders ders önce bir kolay kaynak taraması yaptım ki hani kendimi yetersiz gördüğüm konuları bireysel olarak bir algılayabileyim. Atıyorum işte matematikten işte permütasyon kombinasyonunda yetersizim T Y T matematikten. O zaman ben bu konuya çalışacağım.
Eğer ki e, bu pozitif anlamdaysa bir orta kaynağa geçiyordum ki hani beni zorlayan konuyu daha iyi egale edebileyim, daha iyi göreyim ve onun üzerine daha fazla gideyim. Hani o yüzden ben şunu söylemiyorum kimse, işte şuna şöyle çalışın, buna böyle çalışın demek yerine önce mezun ilk ayında yapabiliyorlarsa bir seviye tespiti, tespitlerini bir denemeyle değil de e, bütün kaynak, yani bütün derslerden birer kolay kaynakla yapsınlar. Onun çok faydasını görecekler. Emin olsunlar. Çünkü e, zaten şimdi herkesin çalışma potansiyeli farklı ki birçok arkadaş mezuna kalıyor, kurum desteği alıyor. Birçok arkadaş evde devam ediyor. Onun için ben e, kalıp bir şey söylemek yerine seviye tespitlerini çok iyi yapsınlar. Özellikle mezuna kalmaya karar verdikten sonra. Çünkü kurumda da çalışsalar, evde de çalışsalar bir, bir buçuk aylık bir süreleri olacak bu saatten sonra. Hani Eylül on beş gibi, belki Ekim gibi geç olur ama Eylül on beş gibi başlayacaklarını varsayarsak şu ana kadar bence bir on beş yirmi günleri var. Bu klasmanda çok iyi bir şekilde seviye tespitlerini yapsınlar. Kolay kaynaklarla çok rahat yapılabiliyor. Ben denemelere pek fazla güvenmiyorum yayınlardan ötürü hocam.
Güzel. Peki e, bu süreçte, yani ister on iki olsun ister mezun olsun, sınava hazırlanma sürecinde sen elbette ki bir destek aldın, hem de kurumsal ölçekte bir destek aldın ama e, bunun e, hani herkes için işte evet gerekli veya ya bazıları için gerekli, bazıları için gereksiz diyebilir miyiz? Yoksa hocam bence bir öğrenci olarak, yeni mezun bir öğrenci olarak herkes için işte kurumsal bir destek gereklidir veya rehberlik boyutunda ya da işte öğrenci koçluğu dediğimiz, eğitim danışmanlığı dediğimiz boyutta ya illaki bana bir destek lazım. Yani öğrenciler için dışarıdan bir e, denetime ihtiyaç vardır diyor musun?
Evet. Hocam şöyle, ben bir eşit ağırlık öğrencisiyim. Bir sayısal öğrencisi kadar belki çok fazla bir özel ders ihtiyacım olmuyordu ama ben şunu söylemek istiyorum. Genel anlamda mezuna kalan öğrencinin profesyonel bir rehberlik desteği alması kesinlikle şart. Çünkü kendim yaparım. Ben on ikinci sınıfta onu biraz kendimi kandırdım çünkü. Ben hani pandemiden dolayı evde çalıştım. Allah'tan hani e, haftalık bir rehberlik yaptım, hocam vardı. Biraz öyle kurtardım on ikinci sınıfta. Kurtaramamışız <laughs> zaten, belli oluyor ama e, kesinlikle bir profesyonel şekilde rehberlik alınması lazım. Bunu da herkesten alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, yaşadıkları şehirde illaki isim yapmış ve sistemleri belli olan insanlardan alınması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü rehberliksiz bir öğrenci yani rotasız bir gemi gibi bir şey oluyor yani. Hiçbir ifade etmiyor, hiçbir şey ifade etmiyor yani.
Nereye gittiği belli değil, ne yaptığı belli değil maalesef.
Ha, kurum konusuna gelince hocam şunu söyleyebilirim. Ee, ben kendim kuruma yazılacak mıyım yoksa evde mi devam edecek miyim kararını şöyle verdim. Sosyal zeka dediğimiz, yani arkadaş akran ortamında öğrenme düzeyine göre karar verdim. Benim daha fazla, çünkü sosyal bir insanım. Ee, O sınıf ortamında daha fazla bilgi alabildiğimi düşündüğüm için ben kuruma karar verdim. Kurumda başladım. Ama eğer ki yok işte yani biliyorsunuz psikolojik durumlar var. Kendilerini utangaç hissedebilen arkadaşlarımız var vesaire. Onlar için de bir şey diyemem yani. Kendilerini nasıl iyi hissediyorlarsa o kulvarda başlamaları lazım bence.
Yine bu konuda da kişinin kendisi karar verici olmalı.
Aynen.
Peki Yunus, e, birazcık da hani mezuna kalma sürecinden farklı olarak bir soru sormak istiyorum. Hani iki yıl sınava hazırlanmış bir öğrenci olarak soruyorum bunu. Hani e, daha iyi bir yorum yapabilirsin diye. Elbette ki biz yine hani bir takım fikirler öne sürüyoruz ama dediğim gibi daha önce de söyledim. Bir öğrenciden duymaları, evet öyle bir durum olduğu için hani senin cevaplaman daha değerli bizim için.
Yaşayan bilir. <laughs>
E, akıllı telefon, sosyal medya ve benzeri uygulamalardan öğrenci tamamıyla kopmalı mı?
Estağfurullah.
Yoksa hocam bir kısmını kullanabilir ya da süresini düşürebilir, işte günlük kullanım kotası uygulayabilir. İşte öğrencilerde çoğunlukla şöyle bir şey var. İşte hocam e, sınav süreci geldi.
Kaçamak olaylar oluyor.
Hocam ben telefonu kapatıyorum. Şu an yaşadığımız işte e, onlarca öğrenci var. Hocam akıllı telefonu bırakıyorum. Instagram'ı siliyorum hocam. İşte Snapchat'ten kurtuluyorum.
Aynen. <laughs>
Hemen tuşlu telefon aldırdım. Buraya geçiyorum. Yani aslında ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi bir öğrenciden duymaları daha doğru. O yüzden sen burayı bir e, yorumla bizlere.
Hocam <laughs> o derin bir sapkınlık bence o. Kendilerini kandırmanın en iyi yolu o muhabbet. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi eğer irade terbiyesiyle alakalı bir şey, iradelerine çok sahip çıkan bir birey ise ben akıllı telefon kullanmasında herhangi bir sakınca görmüyorum. Ama ben kendi adıma konuşmak yerine ben sekiz ay kullanmadım hocam. sekiz ay boyunca kullanmadım. sekiz aydan sonra o dediğimiz son ay muhabbeti olunca da rehberlik hocam kota koydu artık. Hani o da kullanmama teşvik etti gibi bir şey oldu. Çünkü çok fazla stres vardı. Stres yönetimini çok fazla sağlayamıyordum. O yüzden biraz kullanıyordum vesaire. Son aylar biraz hafifletmiştim akıllı telefon mevzusunu ama e, şöyleydi. Ya kullandığım akıllı telefonda benim hiçbir şekilde uygulama yoktu. E, hatta akıllı telefon kullanmamın sebebi de kurumdaki denemelerdir vesairedir. Hani WhatsApp destekli mesajları alabilmek için akıllı telefon kullanıyordum. Ama e, ki siz de şahitsiniz zaten bir dönem boyunca çoğunlukla tuşlu telefonlaydım. Son dönem yani son bir buçuk ayda falan geçmişimdir diyebilirim. E, ama dediğim gibi iradeyle alakalı bir şey. İradelerine çok fazla sahip çıkan bir birey varsa ortada bence akıllı telefon kullanmasına sakınca yoktur.
Peki sadece şey demeyelim, birazcık açalım işte Instagram, Snap, işte şu an TikTok dediğimiz o e, uygulama.
Heh. Evet. Ben TikTok kullanmıyorum <laughs> hocam, açık konuşalım.
Hani biraz da uygulamaları açmak gerekirse.
Ee, şöyle hocam, e, Instagram'dan kaçsınlar yani. Direkt Instagram'dan kaçsınlar. Çünkü biz bunun analizini de yaptık rehberlik hocamla, biliyorsunuz hocam. Ee, Instagram direkt olarak bir günün dört ham saatini, yani altmış çarpı dört iki yüz kırk dakikasını direkt olarak götürüyor yani. O yüzden Instagram'dan kaçsınlar. Benim hesabım yaklaşık altı Haziran'da falan açtım. Yani belki de daha öncesinde de olabilir ama altı Haziran'da tamamıyla Instagram'ı kullanmaya başladım. Çünkü artık stres çok fazla binmeye başlamıştı. Kendimi rahatlatayım amacıyla, ama onun öncesinde kesinlikle Instagram tamamen bir çöplük.
Düşerseniz kendinizi kaybedersiniz yani. Başka hiçbir açıklaması yok. Snapchat için hani uygulamayı çok kullanan bir insan değilim ama uygulamanın mantığını çözmüş bir insan olarak söyleyeceğim. Ee, anlık fotoğraflar atıldığı için anlık böyle bildirim amaçlı atılıyor aslında bana sorarsanız. Bir de fotoğraf çekme amacıyla kullanılan bir program. Hani orada da insanlar arası sosyaliteye bağlı bence biraz. Hani çok fazla sosyal bir insansa kullanmasın ama yok ben sadece uygulamayı fotoğraf çekmek için kullanıyorum, işte filtresi için kullanıyorum diyorsa bir sakıncası yoktur hocam. TikTok'a hiç girmeyeceğim. Çünkü Reels mantığı var biraz. Ee, gene kendilerini kaybederler. E, çünkü oradaki o kurgulanmış olan şey bir insanın vaktini harcam- harcanması için kullanılmış. Uygulama ne kadar uzun süre kullanılırsa o kadar fazla başarılı olarak gösteriliyor. Haftalık uygulamalara seçiliyor vesaire. Ben o yüzden insanın e, vaktini kısıtlayan uygulamaları kesinlikle yani sosyal medya olarak ben bir Twitter belki hocam. Twitter'da da güzel gündemler dönebiliyordu. Bir de Y K S gündemini takip ediyorduk. En iyisi oydu. Twitter kullanılabilir bence. Çok bir çöplük yok yani. O yüzden söyleyeceğim onu da.
Yunus, merak ettiğim bir e, soru daha var. Bunu da soralım ve yayınımızı e, biraz da sona doğru e, ulaştıralım.
Geliyoruz. <laughs> Evet hocam.
Evet, saatimiz de birazcık ilerledi. Seni daha fazla tutmak istemiyorum.
Estağfurullah hocam.
Şimdi sınava hazırlanan öğrencilerimiz işte hayattan bağlantımızı keselim, sosyal her şeyimizi bırakalım. İşte biraz önce e, sosyal medya, telefon kullanımı ile ilgili de zaten sormuştum. E, her şeyi bırakalım, işte sosyal hiçbir şeyimiz olmasın, işte arkadaş ilişkilerimizi bitirelim, tamamıyla eve kapanalım veya işte kursa kapanalım, işte orada dersimizi çalışalım, işte kursla ev arasında veya evde odamızda hiç kimseyle muhatap olmadan, konuşmadan sınava böyle hazırlanalım düşüncesinde olan bazı öğrenciler var. Bunları biliyoruz.
Evet.
Ee, büyük ihtimalle izleyen e, arkadaşlar da vardır bu düşüncede olan. Ben seni sınav sürecinde e, gayet yakından takip eden birisi olarak söylüyorum. Gayet aktiftin, e, sosyaldin, arkadaş çevrende olsun, diğer ilişkilerinde olsun, aile ortamında olsun, öyle söyleyeyim.
Evet.
E, hatta YouTube kanalım da var, onu da e, arkadaşlara söyleyelim. Yani sınav sürecinde <laughs> olmasına rağmen evet elbette ki açıklama kısmına e, linkini de bırakırız. İzlemek isteyen, takip etmek, bakmak isteyen diyelim kanala arkadaşlar olabilir. Yani sınav sürecinde bunları başarıyla yöneten birisi olarak bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? Sen katılıyor musun tamamıyla eve kapanmak isteyen arkadaşlara?
Hocam ben e, şimdi bunu aslında düşünmüş bir insan olarak söyleyeceğim. Çünkü e, benden sonra sınava girecek arkadaşlarım da var çok yakın. Onlara tavsiye vermek amacıyla da. Çünkü şöyle bir olay var hocam. İki buçuk senelik bir bilgi, bir tecrübe var. Bu tecrübenin bence boşa gitmesine gerek yok. Yani bu tip oluşumlarda, mecralarda konuşmamız, anlatmamız gerekiyor. Ve ben bunu kendi adıma Düşündüğümde şöyle bir olay e, çıkarttım karşıma. Net skalası. Yani eğer bir adam yirmi beş net civarı yapıyorsa bir zahmet onun sosyal hayatından birazcık feragat etmesi gerekiyor. Bu da öz eleştiriyle alakalı bir durum. E, net skalasına göre öz eleştiri yapması gerekiyor bir insanın. Çok sosyal birisidir ama çok düşük, yani hedeflediği bölüme göre çok düşük netlere sahiptir. Bu insanın biraz feragat etmesi lazım sosyal yaşantısından veya sürekli kullandığı alışkanlıklarından vesairelerden. E, o yüzden ben şunu söyleyeceğim. İşte yirmi beş net, otuz net bandı koyabilirsiniz. kırk net bandı koyabilirsiniz. elli, elli net olur. yetmiş, seksen, doksan. Bu net bantlarına göre aslında insanların sosyal hayatları bence öğrencilerin e, çıkarılabilir. Ben hatta şöyle söylüyordum bir arkadaşıma. Ya elli netteysen hani haftada bir gün çık. Bir yarım gün çık. Ama işte yüz netteysen artık kendi öz eleştirine bağlı günlük kendini bozmayacak şekilde çıkabilirsin vesaire diye örneklerimiz vardı. Ben bunu öz eleştiriye bağlıyorum. Çünkü eğer kendileri vicdanen rahatsa, ki öğrenci milleti kendini çok kandırır hocam. Ben gerçek anlamda öz eleştiriden bahsediyorum. Kendilerini kandırmayacak şekilde. E çünkü biliyorsunuz hani kendimiz de yaşadık. Deneme sınavında bile kopya çeken zihniyetler olduğu müddetçe kendini çok fazla kandıran kişilerle rastlaşacağız. Ee, onun yerine bence öz eleştiri, tamamıyla öz eleştiri yaptığı net skalasına göre sosyal hayatlarını dengeleyebilirler. Benim yorumum bu şekilde hocam.
Yine döndük dolaştık, ee, öz denetime geldik. E, işin özü böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Yunus, son bir soru daha sormak istiyorum. İki yıl boyunca belki yüzün hatta iki yüzün üzerinde denemeye giren bir öğrenci olarak denemeden kaçan öğrenci arkadaşlarımıza veya deneme endişesi olan arkadaşlarımıza hani videonun sonunda bir tavsiyen var mı?
Buyurun.
Çünkü biliyoruz ki yıllardır hani bu işin içerisinde olan birisi olarak da öğrencilerde denemeye karşı hep bir endişe var. Acaba işte girsem yapamasam birisi bir şey der mi? Listede adım işte sonlarda olsa acaba ne olacak? İşte aileme sonuç gittiğinde acaba ailem ne diyecek? O yüzden hiç girmesem mi gibi böyle düşüncelerde olan öğrenciler var. Hani bir son bir tavsiye almak isterim bu konuda.
Hocam ben aslında deneme konusunu daha genel bir yargıyla cevaplamak istiyorum. Çünkü bir sınav dönemi, yani dokuz aylık bir sınav döneminden bahsediyoruz. Sayısız denemelere girecekler, sayısız denemeler yapacaklar ama daha genel bir yargı olarak ben şunu söylüyorum. Bu sınav dönemi tamamıyla üzerine gitmeyle alakalı. Hiçbir şeyden korkmamaları gerekiyor. Sürekli üzerine gitmeleri gerekiyor. Korktuğunuz zaman hani bir şey var ya hocam, böyle videolarda Instagram'da falan görmüşsünüz. Kaçma yorgun ölürsün falan filan muhabbeti. Ben biraz aslında o şekilde bakıyorum. Çünkü e, kaçtıkça büyüyor. Arkadaki yığın büyüyor. Kendileriyle yüzleşmeleri büyüyor. Yani şu oluyor. Adam dört hafta denemeye girmemiş. Bir hafta işte tutmuş seksende bırakmış. dört hafta denemeye girmemiş. Hala kendisini seksenle skalasında zannediyor. Ama bir girince yüzleşiyor kendiyle. elli, elliye düşüyor. kırka düşüyor. Bir anda düşüşler yaşıyor. Bunun zaten en büyük e, faktörleri deneme yayını veya o aradaki süre zarfı diyoruz. O yüzden ben e, korkmak, kaçmak yerine eğer bir kurumda giriyorlarsa E, kendilerinden hariç genel ilk on, ilk yirmi dediğimiz sıralamaları da takip etsinler ve onların net düşüşlerine göre kendi net düşüşlerini hesaplarlarsa motivasyon eksikliği yaşamazlar. Ben kaçmayın, bence yüzleşin diyorum. Her zaman bunu söylüyorum hocam.
Çok da güzel söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum Yunus.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kanalımıza konuk olduğun için, beni kırmadığın için, vakit ayırdığın için. Ee, videomuzu
Hocam bir sene siz bizi kırmadınız. <laughs> Biz sizi nasıl kıralım?
ne demek? Ee, videomuzu bitirmeden önce söylemek istediğin son bir şey varsa e, onu da alalım istersen. Hani arkadaşlarına veya kendinle ilgili olur.
İlla ki hocam bir söylemek gerekiyor sanırım. Ee, sınav dönemi için izleyen arkadaşlar için söylemek istiyorum. İnşallah başarılar sizinle olur. İstediğiniz yerlere gönlünüze göre yerleşirsiniz. Her şey gönlünüze göre olsun. Ben size de başarılar dilemek istiyorum yeni mecranızda hocam. Ee, başka da bir şey demeye gerek yok.
Teşekkür ederim.
YouTube kanalıma da beklerim bu arada. <laughs>
İnşallah oraya da e, gelir arkadaşlarım, bakar incelerler kanalı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi ilerleyen süreçte e, sadece eşit ağırlık öğrencilerimizle değil, e, sayısal öğrencilerimizle, tıpı kazanan öğrencilerimizle ve diğer bölümlere yerleşen öğrencilerimizle devam edeceğiz. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Farklı tarzda videolarda çekmeye çalışacağız. İlerleyen süreçte sadece mezun öğrencilerimizle değil, e, mevcut durumda şu an sınava hazırlanan öğrencilerimizin de işte e, psikolojik durumu, işte e, akademik durumuyla ilgili videolarımız da gelecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.